Heyecanla beklenen maç başlıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Yerden yuvarladı. Harika kurtardı. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Golü engelledi. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Güzel çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafa vuruşu geldi. İyi vurdu. Maçı yarıladık. Top dağlara taşlara gitti. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol, gol, gol. Her şey henüz bitmedi. Üstten gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta son düzlüğe girildi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Süper güçler hala var. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Gol, gol, top filelerde. Yerden yuvarladı. Topun kontrolü tamamen onda. Güzel şut. Bu kez kafayla gol geldi. Maç çok heyecanlı gidiyor. İyi vurdu. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Gözler artık hakemde. Kafayla şut çıkardı ve son düdük. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.